Hadi gel bir dayağını yiyeyim.
He, beni böyle tahrik et serseri.
Ne işin var lan senin burada?
Şu karşıda bir işim var da.
Senin işinde mi var?
Niye öyle diyorsun baba? Uğraşıyoruz işte.
Koskoca şirketi piç ettin. Şimdi motor tepelerinde mi uğraşıyorsun?
Akın, ne yapıyorsun? Yine aplikasyon işleri mi?
Deneme aşamasındayız, uğraşıyoruz.
Dünyanın birçok farklı noktasından gelen Görüntülerde de izlediğiniz gibi saldırgan sergileyen birçok
beş yüz gram yağsız mıydı? Akın!
Ha?
insan.
Evet abi, çiğ köftelik.
Anneannenin evi olmasa sokaktaydın.
Rahmetlinin ruhuna da okuyun inşallah.
İnşallah.
Ulan ben senin yaşında olsaydım, ulan dünyayı fethederdim be. Benim senden hiç umudum kalmadı. Senden bir bok olmaz be. Allah ıslah etsin seni.
Akın, bu durum sana hiç yakışmıyor. Sen presentable, okumuş etmiş bir insansın.
Ne yani, ben anlamıyor muyum?
Sen kendini anlamadın ki Akın, beni nasıl anlayacaksın? Bak mesela Mutlu. Mutlu kendinden mutlu. Mutlu öyle biri. Mutlu değişmez. Değişime ihtiyaç duymaz. Değişmesin de zaten. O öyle iyi. Mutlu o kadar da peki sen bu kadar mısın Akın?
Kadir amca, Kadir amca ölmüş.